Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Yıldız Burçları hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz Yıldız Burçları sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum. Sorularınızı alabilirim. Sevgili kardeşlerim, abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Almanya'm, Avusturya'm, Türkiye'm çok çok teşekkür ediyorum. Azerbaycanlı kardeşlerime de teşekkür ediyorum. Bütün abone olan kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Yavru vatana da teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim. Hoş geldiniz sevgili Seymur. Selamlar olsun size de. Sorularınız öz ve net olsa daha güzel olur. %100 gerçekleri veririm. Ücretsiz olarak bakıyorum. Sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım, negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Pozitifleri de gelmesine sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım, negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerine gelmesine. Yaradana sığınıyoruz sevgili kardeşlerim. Bütün dilediğiniz olsun hepimizin de sevgili arkadaşlarım. Sevgili balık burçlarından başlıyorum. Sevgili balık burçlarının bu haftalarda problemleri olabilir. 12 burca da söylüyorum. Biraz balık burçlarının problemleri olabilir. Mesela sakarlık olabilir, biraz problem olabilir. Ev kazalarına dikkat etmesini tavsiye ederim sevgili balık burçları. Sevgili balık burçları, biraz şu aralarda mesela işi dağınıklı olabilir. Araba kullanıyorsanız çok çok dikkat edin sevgili balık burçları. Bu haftalarda biraz sakarlık olabilir. Yani problemler olabilir sevgili balık burçları. Geldik kova burçlarına. Sevgili kova burçları, hayatın değişti.
Noktaları ağır ağır olsa da koydunuz. Çok güzel iş yerinde, kariyerinde mükemmel olmaya başladı. Evliliği kötü olanlar bitirdi zaten. İyi olanlar da daha güzel olmaya başladı. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir hediye alabilirsin sevgili kova burçları. Geldik oğlak burçlarına sevgili arkadaşlarım. Haftalık burcumuzu yapıyorum. Sevgili oğlak burçları, hayatın değişti. Ama biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Eklem ağrılarına biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kontrol olmanızı. Sağlığına test edebilir şu aralar. Yeni evlenenlerin mesela oğlak burçlarının müjde alabilir. Yeni evlenenlere yani erkek çocuğu müjdesi alabilirsiniz. Ama önceden evlenenlerin çocuğu olanların erkek çocuğunun biraz problemi olabilir. Dikkat. Yani bunlarla karşılaşabilirsiniz. Erkek çocuğu olanın biraz problem olabilir. Sevgili oğlak burçlarım, kolaylık versin hepinize de. Ama iş yeri, kariyeri çok iyi olacak onun da. İş bulamadım diyenler bulabilir. Gözlerinizi kontrol olmanızı da tavsiye ederim sevgili oğlak burçları. Geldik yaylara sevgili kardeşlerim. Sevgili yay burçlarım. Yay burçlarının biraz sağlığına test ediyor seni de bu haftalarda. Annenin veya babanın problemlerine yüzleşebilirsiniz. Doğduğun, büyüdüğün olur. Problem ne var çünkü sevgili yay burçları? Annen veya babanın problemleri. Devamlı sırtında biraz problemlerin var sevgili yay burçları. Ama bunları da atlatacaksınız, çok iyi olacak sevgili yayla. İş bulamadım diyenler iş yeri, kariyeri bu hafta müjde alabilirsiniz. Evlenmeyi fazla düşünmediniz. Şu aralar düşünebilirsiniz. Ruh ikiziniz gelebilir sevgili yay burçlarım. Yay burçlarına öngördüklerim bunlar sevgili kardeşlerim. Çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Biraz sizin de dağınıklık var. Biraz kafa mesela psikolojiniz, ev mesela evcil hayvanınızı almanızı tavsiye ederim. Kuş veya da tavşan güzel bir şeyle alabilirsiniz. Yani çok iyi olacak. Sevgili yaylarım. Geldik sevgili akreplerim, sevgili akreplerim. Şu aralar problemleri bitirdiniz zaten siz. Mesela 2017'den beri aşk, evlilik bunlarla oldu. Mesela bir de sağlığına test etti. Siz bitirdiniz. Bunların işlerini almaya başladınız zaten. Mükafatlarını almaya başladınız. Hediyelerini almaya başladınız çünkü. Ev alabilirsiniz. Araba alabilirsiniz. Araba satabilirsiniz. Güzel bir bebek müjdesi haber alabilirsiniz. Yeni evlenenler sevgili akreplerim. İş yerinde, kariyerinde çok kıskanılıyor aşırı. Ama çok iyi olacak bu haftalarda başlayacağım. Para akışın çok güzel, mükemmel.
Sevgili akreplerim, çok iyi olacak inşallah hepinizin de. Geldik sevgili terazilerime. Sevgili terazilerim, kardeşlerin, kuzenlerinden bir problemlerin olabilir. Çok kıskanılıyor, aşırı kıskanılıyor. Sevgili terazi burçları, kalbiniz güzel ama karşındaki de mi öyle düşünüyor? Düşünme. Yani biraz negatif olabilir, problemlerim olabilir kendi aranızda. Biraz yani problem olabilir bu haftalarda. Ama çok iyi olacak. Erkek çocuğundan güzel bir müjde alabilirsin. Kariyerinde yakalayabilir. Kız evladında olabilir. Güzel bir kariyer yakalayabilir sevgili terazilerim. Ama sağlığınız iyi olmaya başladı. Sağlığınız güzel. İyi olmaya başladı çünkü ağrıları, sancıların, baş ağrım vardı. Kontrol olmanızı tavsiye eder ama geçti. Allah'ın izniyle tabii ki. Biraz negatif var. Pozitife çevirirsiniz inşallah. Geldik sevgili başaklara. Sevgili başakların problemleri var. Biraz sağlık durumundan mesela biraz aile durumundan problemlerini kendine getirir, negatif yapıyor. Annen baban olur, kardeşlerin olur. Biraz problemi kendine getiriyor. Biraz negatiflik var tabii ki. Ev alabilirsin, taşınabilirsin, araba alabilirsin, iş yerine girebilirsin. Sınav verdim, verdim, kazanamadım diyenler şu aralar kazanabilir. Bu haftalarda başlayabilir. Yani şansınız sizin de geldi. Geldik aslanlara. Sevgili aslanlarım, size de öngördüklerimi söylüyorum. Sevgili aslan burçları, göz problemi olabilir. Mesela burun problemi olabilir. Mesela burununuz kanayabilir mesela. Veya da diş ağrısı olabilir. Baş ağrısı olabilir. Baş bölgen çünkü biraz ağrı olabilir. Mesela biraz omuz bölgesi olabilir. Bel bölgesi ağrıyabilir şu aralar. Ama iş yerinde, kariyerinde güzel olacak. Başlangıçların çok güzel olacak. Yani kazanamadıysan şu aralar kazanabilirsin. İş yerinde yani büyük kariyer sahibi olmaya başladınız mesela. Para akışı normal idi. Geldiği gibi gidiyordu. Negatif vardı. Bunları da yoluna koydunuz sevgili aslan burçları. Problemleri bitirdiniz. Geldik yengeçlere. Sevgili yengeçlerim, mesela sevgili yengeçlerim, hayatın senin geçen haftalarda sağlığına test etti. Ölüm kalım mesela sağlığınızı yani test etti. Problemleri ağır ağır olsa da bitirdiniz siz çünkü müjdeleri olacak bunun. Mesela noktalar koyduğunuz hastalık problemleri bitirdiniz Allah'ın izniyle. Para akışın yoğudu, para akışın her yerden yağmaya başlayacak sevgili yengeçlerim. Hayatın değişti çünkü. Ev alabilirsin, araba alabilirsin, iş yeri, kariyeri kurabilirsin, evlenebilirsin, mükemmel bir müjde alabilirsin sevgili yengeçlerim.
Sevgili yengeçlerim, biraz psikolojik olarak biraz baskı var evli olanların. Baskının altında kalmak istemiyorsunuz, kalmayınız. Mesela baskı yapılıyor biraz, baskıya dayanamıyorsunuz sevgili yengeçlerim. Bunu da atlatacaksınız, sabırlı olun Allah'ın izniyle sevgili yengeçlerim. Geldik İkizler Burcu'na. Sevgili İkizler Burcu, hayatın değişti. Biraz tabii ki uyku problemi olabilir. Bu hafta yani bugünden başlayarak iyi olmaya başladınız. Sağlığınız olsun, iş problemi olsun. İş yerinde çok sıkıldınız çünkü. Geçen hafta çok sıkıldınız. Ama bu haftalarda atlatacaksınız, çok iyi olacak. Para akışın yoktu mesela, vardı ama para akışın daha iyi olacak. Daha katlayacak. 3 alıyorsan 4 veya 5 alabilirsin. Çok güzel geldi. Çalışanlar tabii ki. Müjde var size. Yani çok iyi kariyer geldi. İş bulamadım diyenler işe başlayabilirsiniz. Yıllardır sınav verdim verdim kazanamadım diyen öğrenciler de kazanacaklar Allah'ın izniyle. Pozitifine olun sevgili, geldik boğa burçlarına. Sevgili boğa burçlar, biraz problemlerin var tabii, aile durumu, sorumlulukların var. Onları yani yüzleşebilirsin, kavga gürültü olabilir, ailenizde problemler olabilir. Evlatlarından olur, hanımın, beyinin olur, problemlerin var bu haftalarda. Biraz sabırlı olun, noktayı koyabilirsiniz çünkü. Evliliği kötü olan boğa burçları yani boşanabilir, bu haftaları mesela noktayı koyabilir. Ama iyi ise de çok güzel olacak. Ev alabilirsin, arsa alabilirsin, bahçe alabilirsin. Çok iyi olacak. Böyle doğayla baş başa kaldığında daha iyi olacaksınız. Sevgili boğa burçlarım, sağlığınıza biraz dikkat edin. Omuz bölgesi mesela, omuz bölgesi, boyun bölgesi bunlarla test edebilir bu haftalarda. Şifa versin hepinize de sevgili kardeşlerim. Geldik koç burçlarına. Sevgili koç burçlarım, hayatın değişti. Mesela işleri, kariyeri, eski mesleğin mesela kendi mesleğine döndün. Başka meslek yapıyordun, kendi mesleğine döndün. Çok iyi olacak şu aralar. Başlangıçların çok güzel olacak sevgili koç burçlarım. Size de çok güzel müjde alabilirsin. Bebek müjdesi alabilirsin yeni evlenenlere. Çok güzel müjde alabilirsin. Kariyer alabilirsin. İş yeri, kariyeri kurabilirsin. Bazı mesela koç burçlarının yeni işe başlayanlar çıkabilirler. Aniden çıkabilirler. Mesela beğenmediyse mesela bir durum olacak, aniden çıkarabilirler. Yani iş problemleri olabilir sizin de ama başlangıçlarınız iyi olacak.
Bu haftalarda para problemi olabilir. Ev problemi olabilir. Ev almayı düşünüyordur. Mesela arıyordur, bulamıyordur. Şu aralarda müjde alabilirsin, ev alabilirsin, taşınabilirsin. Güzel bir müjde alabilirsin. Saçınızdan ilgili problemlerini de bitirdiniz. Mesela saçınızı boyattırabilirsiniz, estetik yaptırabilirsiniz. Problemlerin senin de bitti. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim. 12 burcunuza da yorum yaptım. Bu hafta burcunuzu yaptım. Hoşça kalın, pozitifden kalın sevgili kardeşlerim.